Hocam merhaba.
Merhabalar Recep.
Nasılsınız hocam?
Çok sağ olasın, çok teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyiyim ben de hocam. Hocam bugün ne işliyoruz?
Recep, bugün çok önemli bir konu anlatacağım. Fiil konusunu detaylandıracağım.
Nedir hocam o önemli konu?
Fiil konusuna başlangıç yapacağım.
Süper.
Uzun bir ders olacak. Uzun bir ders derken video sayısı biraz fazla olacak. Çünkü fiil konusu Türkçenin neredeyse yarısı diyebilirim Recep. O kadar önemli. O kadar önemli yer tutuyor Türkçe'de fiil konusu. Bunu detaylandıracağım, bunu anlatacağım değerli öğrencilerimize.
Süper. Ve bunu lightboard'da yapacağız arkadaşlar sizler için.
Evet Recep, Lightboard'a geçiş yaptık biz de. Çok güzel olmadı mı?
Güzel oldu hocam. Gömlek de çok şık.
Çok teşekkür ederim. Yakıştım mı ben?
Yakışmış hocam.
Çok teşekkür ederim. Lightboard'a yakıştım mı Recep?
Hocam ona da yakıştınız. Arkadaşlar her zaman istemeyin, öyle her zaman gelmez. Bu özel bir videodur.
Evet, evet. Recep'in çok yoğun bir şekilde talep alması üzerine biz Lightboard'un karşısına geçtik.
Hocam bu videoya özel arkadaşlardan bayağı bir yorum ve like bekliyorum. Ona göre belki lightboard'a devam ederiz.
Evet Recep, hemen başlıyorum o zaman anlatmaya. Fiil. Bir diğer adıyla neydi Recep?
Eylem.
Eylem. Bir de kız ismi değil mi bu? Çok güzel bir kız ismi aynı zamanda eylem kelimesi.
Evet hocam, güzel bir isim.
Başlıyorum.
Sizdeyiz.
Eylem nedir, fiil nedir? Değerli arkadaşlarım, öncelikle bir fiilin ne olduğunu anlayalım, sonra detaylandıralım. Eylem, diğer adıyla fiil. Türkçenin en önemli konusu diyerek zaten konuya başlangıç yapmıştım. Şimdi fiil konusunun anlaşılabilmesi için önce fiilin ne olduğu anlaşılmış olması gerek.
Kesinlikle.
Öyle değil mi Recep?
Evet hocam.
Recep, fiil nedir? Şöyle bir şey ifade edebilir miyim? Yani yeryüzü varlıklar ve varlıkların hareketleriyle sabittir. Bununla devam eder, öyle değil mi?
Ne bu hocam? Hocam ne bu?
Varlık ve varlığın hareketi, değil mi?
Netflix dizisi açıklaması gibi oldu.
Çok böyle şey mi giriş yaptım konuya?
Çok spiritüel oldu hocam.
Uzay biliminden bahsedecekmiş gibi bir giriş mi yaptım?
Evet hocam.
Recep, varlıklar var. Varlıklar hareket halinde, değişim halinde, sürekli bir şeyler oluyor. Özellikle canlılar, cansız varlıklarda da var tabii ki de. Canlı varlıklar sürekli hareket halinde. İşte varlıkların yapmış oldukları işi, hareketi ya da onlar üzerindeki değişimi ifade eden sözcüklere biz fiil diyoruz.
Süper.
Ne demek istediğimi biraz daha açabilir miyim Recep?
Açın hocam çünkü ben tam anlamadım.
Recep, şu anda canlı bir varlık olarak ben konuşuyorum değil mi? Ya bir iş yapıyorum, bir hareket halindeyim.
Doğru hocam.
Konuşma işini gerçekleştiriyorum.
Evet.
Doğru mudur?
Varlıklar vardır hocam.
Evet. <laughs> Değişik bir bakış açısıyla evet Recep'ten farklı bir yorumlamayı da gördük.
Her zaman hocam.
Şimdi o zaman Recep, varlıklar hareket halindeyse, varlıklar değişim halindeyse ya da varlıklar bir takım durumların içindeyse, ya Recep durumların içindeyse diyerek neyi kastettim?
Evet.
Mesela şurada duruyorum değil mi Recep ben?
Eylem. Evet.
Durma işi. Hareket yok ama bir durumun içerisindeyim, öyle değil mi?
Yok. Kesinlikle.
Buradaki durmak da bir eylemdir Recep. O zaman eylem dediğimiz şeyi şöyle kısaca toparlayarak söylüyorum. Varlıkların hareketlerini, içinde bulundukları durumu ya da Varlıkların zaman içerisindeki değişimini ifade eden sözcüklere fiil diyoruz.
Süpermiş hocam.
Evet, o zaman birinci başlığımla başlıyorum Recep. Ne?
Nedir hocam birinci başlığım?
Anlamlarına göre fiiller.
Güzel bir başlık.
Anlamlarına göre fiiller. Sorularda direkt karşımıza çıkıyor. Diyor ki aşağıdaki fiillerden hangisi anlamına göre farklıdır şeklinde sorularla karşılaşıyoruz. Burada ne demek istiyor? Şimdi işte bunu açıklayacağım Recep ben. Türkçedeki bütün fiiller ama bütün fiiller, istisnasız yüz binlerce fiilden bahsedebiliriz. Bu fiillerin tamamı ya iş fiilidir, bir diğer adıyla kılış fiilidir, ya durum fiilidir Recep, ya da oluş fiilidir Recep.
Kılış. Bu da duruş mu?
Şu üçünden biridir Recep.
Tamam.
Türkçedeki istisnasız bütün fiiller şu üçünden biridir.
Biridir.
Pekala, bunların farklılıkları ne? Bunları nasıl kategorize ediyorum? Nasıl iş fiili olduğuna, durum fiili olduğuna ya da oluş fiili olduğuna karar veriyorum?
Nasıl hocam?
Şimdi bunu detaylandırıyorum Recep. İş fiili nedir? Şimdi ilk önce bununla başlıyorum.
İş yapan fiildir.
İş demek Recep, bir iş gerçekleştireceğim, bir fiili gerçekleştireceğim ama benim o fiili gerçekleştirmek için bir nesneye, bir varlığa ihtiyacım var. O olmadan iş fiilini gerçekleştiremem.
Evet.
Mutlaka bir varlık üzerinde yapmam gerekiyor. Varlık yoksa o iş de olamaz.
Tamam.
Ne demek istiyorum Recep? Örneğin elimde bir kalem var şu anda, öyle değil mi Recep?
Var.
Ben kırma eylemini gerçekleştireceğim. Kırma eylemini gerçekleştirebilmek için <laughs> kalemin yenisini alacağım, söz.
Yapmayın hocam, lazım bize. Tamam.
Ama arkadaşlara şu konuyu bir anlatayım. Benim kırma eylemini gerçekleştirebilmem için bir varlığa ihtiyacım var.
Evet.
Varlık yoksa kırma eylemi gerçekleşemez. Sevmek fiilini gerçekleştireceğim. Ben bir şeyi sevmem lazım, öyle değil mi? Bir varlık yoksa ben sevme eylemini gerçekleştirebilir miyim?
Çok güzel söylediniz hocam.
Bekleme işini gerçekleştirebilmek için ben bir şeyi beklemem lazım.
Doğru hocam.
Ya da bir şeyi yemem lazım. Bir şeyi içmem lazım.
Hocam çok iyi olur.
Kaptırdım kendimi gidiyorum. Sen anladın galiba bu mevzuyu.
<laughs> Anladım hocam. Yeme içme deyince geldi bana.
Tamam Recep. O zaman demek ki iş fiilinin gerçekleşebilmesi için bir varlığa ihtiyacım var ve varlık üzerinde gerçekleştirdiğim fiillere iş fiili diyorum.
Süper.
Şimdi Recep, o zaman örnekler üzerinde de görelim mi?
Görelim hocam.
Mesela dedim ki kırmak fiili, kır, sev fiili. Sev fiilinin gerçekleşmesi için ne yapmam lazım Recep?
Hocam önce sevecek birinin olması lazım.
Birinin olması lazım değil mi Recep?
Doğru hocam.
Evet Recep.
Bazı arkadaşlar şu an yorumlarda kalpleri kırık duruyorlar hocam.
O zaman bol bol kalp atalım Recep'e.
Kalp atalım onlara biz. Aynen.
Evet. İçmek fiilini gerçekleştirmek için bir varlığa ihtiyacım var.
Evet hocam.
Yemek fiilini gerçekleştirmek için bir varlığa ihtiyacım var.
Yemek. En sevdiğim fiil.
Ya da Recep uzaklaştırmak, yani fiilleri kısıtlamıyorum. Uzaklaştırmak fiilini gerçekleştirmek için de mutlaka bir varlığa ihtiyacım var benim.
Kesinlikle hocam.
Durum fiiline şimdi onu anlatacağım Recep.
Hocam durum fiili için dürüm mü gerekiyor?
Durum fiili için dürüm olmadan <laughs> durum olmaz Recep.
Evet hocam.
Recep, durum fiili şudur. Eylemi gerçekleştireceğim ama benim bir varlığa ihtiyacım yok.
Yok.
Bir varlık üzerinde yapmıyorum onu. Benim üzerimde gerçekleşen ya da benim bizzat varlıksız gerçekleştirdiğim eylemlerdir.
O zaman kırıyorum ama kendimi mi kırıyorum hocam?
Hayır Recep, öyle değil. Şimdi örnekleri verince çok daha iyi anlayacaksın.
Tamam hocam.
Uyumak fiilini ben herhangi bir varlık üzerinde gerçekleştirmem.
Kendim uyurum hocam.
Ya da yatmak fiilini herhangi bir varlık üzerinde gerçekleştirmem.
Yatmak hocam. Yatar uyurum.
Ya da ne demek istedim hoca? Bazı arkadaşlar şu anda diyor ki ya yatmak için benim bir yatağa ihtiyacım var diyor. Öyle değil mi?
Doğru.
Recep, senin de aklından bu soru geçti mi?
Geçti geçti.
Geçti. Ben birazdan bunun detaylarını vereceğim sana Recep. Arkadaşlara da vereceğim. O zaman çok daha iyi anlayacaklar. Evet Recep.
Söylemek olur mu hocam? Şarkı söylemek.
Ama Recep birazdan sana bir tüyo vereceğim.
Olmaz.
Bir kısa yol vereceğim. Sen o kısa yolu duyduktan sonra diyeceksin ki aha hocam ne kadar kolaymış. Tamam en başta bunu söyleseydiniz ya diyeceksin.
Hocam baştan söylesenize.
Yok, ben baştan söylemeyeceğim.
Tamam.
Önce mantığı anlaşılsın istiyorum Recep.
Hocam bu arada arkadaşlar mantıyı değil arkadaşlar özellikle uyarıyorum hocam.
<laughs> Tamam Recep. Peki uyumak, yatmak fiili ya da gelmek fiili ya da gitmek fiili Recep, bunlar durum fiilleridir.
Tamam. Çok güzel.
Şimdi hocam buraya kadar anlattınız, tamam eyvallah da ben bu işin bir kısa yolu varsa benim kafam karışıyor.
Varsa hocam vallahi çok iyi olur.
Bana çok kısa bir yol, yöntem söyleyin de bu iş olsun bitsin. Nedir o yöntem biliyor musun?
Biliyorum hocam, yapmayın.
Söylüyorum Recep. Ne o biliyor musun Recep?
Nedir hocam?
Onu diyeceğim. Onu dediğimde anlamlı oluyorsa demek ki bu fiil nesne alabiliyor, nesne üzerinde gerçekleşebiliyor demektir.
Ha.
Eğer ben onu getirdiğimde anlamsız bir şey ortaya çıkıyorsa o zaman Recep bu durum fiilidir.
Ne oluyor?
Hadi deneyelim mi Recep?
Anlamsız oluyorsa mı?
Deneyelim mi?
Deneyelim.
Onu kır. Oldu mu?
Oldu.
Onu sev. Oldu mu?
Olur.
Onu iç.
Olur.
Onu ye.
Olur.
Onu uzaklaştır.
Hepsi olur.
Hepsi oldu işte. Demek ki bu nesne alabilen bir fiildir ve kılış fiilidir. Diğer adıyla iş fiilidir.
Süper.
Şimdi durum fiilinde deniyorum Recep. Onu uyu. Oldu mu?
Olmaz.
Onu yat. Onu gel.
Olmaz. Asla.
Onu git. Çok saçma bir şey oldu değil mi Recep?
Hiç olmadı. Evet hocam.
İşte bu onu getirdiğimde anlamsız olduğu için bunların nesne alamadığını, nesne üzerinde gerçekleşmediğini anlıyorum. Bunlar da durum fiilleridir Recep.
Süper.
Recep, oluş fiilinden bahsediyorum. Sırada oluş fiilim var.
Bahsedelim hocam.
Nasıl oluyor oluş fiili?
Bunu detaylandırıyorum Recep. Oluş fiili, şöyle söyleyeceğim.
Bir şey olmuş.
Nedir bu oluş fiili biliyor musun Recep?
Nedir hocam?
Oluş fiili tabiatta kendiliğinden gerçekleşen, tabiatın kendi kendine meydana getirdiği şeylere, işlere, durumlara, değişimlere diyoruz Recep.
Hocam şu mudur? Kimmiş bu yakışıklı?
Nasıl yani?
Aa, benmişim. Tabiat kendi kendine bunu vermiş zaten.
<laughs> Yok Recep, o kadar da farklı bir durum olarak değerlendirmeyelim. Onu biraz kendine yonttun galiba sen.
Tamam hocam.
Ben olayı daha farklı bir şekilde açıklamak istiyorum.
Nasıl?
Oluş fiili değerli arkadaşlarım tabiatta kendiliğinden. Yani tabiatta kendiliğinden derken ne diyorum? İnsanın iradesi yok. İnsan iradesiyle değil, zaman içerisinde tabiat onu kendiliğinden gerçekleştiriyor. Ne demek istedim Recep? Çürümek fiili.
Doğru.
Örneğin çürümek kendiliğinden olmuyor mu?
Oluyor.
Uzamak fiili Recep.
Hocam kendiliğinden oluyor.
Büyümek fiili Recep.
Oluyor.
Paslanmak fiili Recep.
Oluyor.
Evet, bu fiiller oluş fiilleridir. Neden oluş fiilidir? Tabiatta kendiliğinden gerçekleşiyordu onun için.
Hocam bazıları tam kendiliğinden ya olmuyor. Mesela uzamak herkeste olmuyor.
Ama Recep, uzama eylemi gerçekleşmişse bir kere kendiliğinden olmuştur.
Olmuş.
Yani bir insan kendi iradesiyle uzar mı? Hadi ben uzamak istiyorum. Yarın sabaha bir 10 santim daha uzayayım.
Yok, öyle bir şey yok. Keşke.
Böyle bir şey var mı?
Yok hocam.
Ya da ay ben uzamayı unutmuşum falan, böyle bir şey oluyor mu Recep?
Diye bir şey. <laughs> Unutan arkadaşlar var hocam.
Olmuyor değil mi? <laughs> Evet.
Ben görüyorum sokakta.
Demek ki bu zaman içerisinde tabiatın kuralları kendini gerçekleştiriyor ve değişim gerçekleşiyor.
Ama olsun.
Biz bunlara oluş fiilleri diyoruz Recep.
Süper.
Recep, buraya kadar anlamadığım bir şey var mı?
Yok gibi duruyor hocam.
Yok gibi duruyor değil mi Recep?
Evet hocam.
Evet, o zaman biz anlamlarına göre fiilleri burada tamamlayalım.
Tamam.
Diğer başlığımıza devam edelim Recep.
Geçelim.
Recep, kipler konusuna başlıyorum. Çokça gündem olur ve ben bunu artık arkadaşlarda sorun olmaktan çıkartıyorum ve tüm detaylarıyla açıklıyorum Recep. Ne yaptım Recep? İkiye ayırdım.
Süper.
Ne kipleri vardır Recep? Haber kipleri vardır ve dilek kipleri vardır. Şimdi bunlar detaylı bir şekilde geliyor Recep. Haber kipi nedir? Haber kipi, değerli arkadaşlarım, sevgili Recep, haber kipi demek bir eylem, bir fiil yapılıyor.
Sevgili Galatasaraylılar.
Bana eylemin ne zaman yapıldığıyla ilgili bilgi veriyor Recep.
Tamam. Nasıl veriyor hocam bu bilgiyi?
Recep nasıl haber veriyor? Onları detaylandırıyorum. Bizim 5 tane haber kipimiz var Recep. 1. Görülen geçmiş zaman.
Zaman.
Bir diğer adıyla, bunun bir diğer adı daha var Recep.
Nedir?
Bilinen geçmiş zaman.
Biliniyor.
Evet. Recep, ikincisi duyulan geçmiş zaman. Sen bunları biliyorsun. Anladım şu anda.
Hatırlıyor gibiyim.
Üçüncüsü Recep, şimdiki zaman. Dördüncüsü gelecek zaman.
Gelecek zaman.
Beşincisi geniş zaman.
Beşincisi ben zaman zaman diye bekliyordum hocam.
Ama istediğin gelmedi mi Recep?
Değilmiş. Olmadı hocam.
Evet Recep, önce bu kısmı açıklayacağım.
Tamam.
Arkadaşlara bu kısmı tümüyle öğreteceğim. Sonra dilek kipleri kısmını açıklayacağım Recep.
Olur.
Evet Recep, görülen geçmiş zamanla başlıyorum. Recep, görülen geçmiş zaman nedir?
Nedir?
Nasıl olur ve hangi eklerle ortaya çıkar? Recep, benim bir tane fiilim var. O da ne biliyor musun? Sevmek fiili.
Evet.
Ben bu sevmek fiilinden hiç vazgeçmiyorum. Sevmek fiili. Recep, görülen geçmiş zaman demek herhangi bir fiile d, di, du, dü ya da t, ti, tu, tü eklerinden birinin gelmesi demek Recep.
O zaman sevdum mu diyoruz hocam?
Evet, sevdum diyebilmek için Recep ya Trabzon ya da Rizeli olmak gerekiyor.
Evet, oralarda değiliz.
Evet, bu arada kim o? Ayşe.
Ayşe evet hocam.
Ayşe, evet. Ayşe Rizeli.
Rizelu
O genellikle sevdim diyor ama biz onun içinden hep böyle sevdum dediğini duyar gibi oluyoruz, öyle değil mi?
sevdum diyor. Hissediyoruz hocam.
Evet.
Evet.
Recep, sevmek fiiline ne yapıyorum? D, di, du, dü eklerinden birini getiriyorum ve fiili yapıldı, bitti, geçmişte kaldı artık o iş ve ben onu gördüm anlamı kazandıracak şekilde ortaya çıktı Recep.
Di. Çok güzel hocam.
Recep, ne yaptım? Sevmek fiiline getirdim. D, di, du, dü.
Getirdik.
Ben buna görmek fiili getirseydim ne olacaktı? Gördü. Uyumak fiilini getirseydim ne olacaktı?
Uyudu.
Uyudu. Recep, bakmak fiilini getirseydim ne olacaktı?
Baktı.
Baktı. Bu fiiller değerli arkadaşlarım görülen geçmiş zamandır. Bu fiillerin özelliği şudur. Eylem yapıldı, bitti, geçmişte kaldı ve ben onu gördüm, onu biliyorum anlamına gelecek şekilde kullanmış olduk şu an.
Çok güzel.
Evet Recep, ikincisi duyulan geçmiş zaman. Duyulan geçmiş zamanın gerçekleşebilmesi için fiile mış, miş, muş ve müş eklerinden birinin gelmesi gerekiyor.
Muş. O zaman
Bu eklerden biri geldiği an fiil öğrenilen geçmiş zaman, bir diğer adıyla duyulan geçmiş zaman oluyor arkadaşlarım.
süper.
Pekala Recep, mış, miş, muş, müş eki bir fiile geldi. Sevmek fiiline Recep, miş ekini getirdim ben şimdi.
Sevmuş.
Gördün değil mi Recep?
Evet hocam.
Sevmek fiiline mış, miş, muş, müş eklerinden birini getirdim.
Getirdik.
Şu anda fiilim ne oldu? Arkadaşlar bu fiil öğrenilen geçmiş zaman. Yani fiil yapıldı, bitti, geçmişte kaldı. Ben onu görmedim. Başkasından duydum, başkasından öğrendim anlamına geldi.
Çok.
Recep, şimdi çok önemli bir uyarım geliyor.
Nedir hocam o?
Çok önemli bir uyarım geliyor. Değerli arkadaşlarım, öğrenilen geçmiş zaman fiili, öğrenilen geçmiş zaman kipi başkasından öğrenme anlamının dışında durum anlamı ya da sonradan farkına varma anlamı da kazanabilir.
Çok.
Örnek veriyorum. Ah, üstüm kirlenmiş diyorsun. Öyle değil mi Recep?
Aa, benmişim hocam.
Bunu bana başkası mı söyledi?
Yok.
Hayır, ben sonradan farkına vardım, öyle değil mi?
Evet.
Heh, işte bu öğrenilen geçmiş zaman kipi bu fiile sonradan farkına varma anlamı kattı.
Hocam örnek vereyim mi?
Evet Recep.
Bu az önceki örnek buraya da uyuyor hocam.
Evet.
Aa bu yakışıklı kimmiş? Aa benmişim.
Heh, oldu.
Aslında öğrenilen.
Oldu. Recep pekala şöyle bir şey daha söylüyorsun. Diyorsun ki Arkadaşım bu kıyafet sana çok yakışmış diyorsun.
Diyoruz.
Çok yakışmış ifadesini, mış ekini getiriyorsun, oraya koyuyorsun.
Çünkü görüldü değil mi?
Pekala başkasından mı duyuyorsun?
Yok. Yok.
Başkasından mı öğreniyorsun bunu?
Hayır.
Hayır. Gördüğün anda bir yorum yapıyorsun ve diyorsun ki bu kıyafet sana çok yakışmış diyorsun. Burada ne oluyor peki? Durum anlamı katıyor. Başkasından öğrenme, başkasından duyma değil, durum anlamı katmıştır diyorum arkadaşlar.
Süper.
Evet Recep, ne yapıyorum?
Şimdiki zaman.
Şimdiki zamana geçiyorum. Şimdiki zaman kipimiz bir tane Recep. Başka yok.
Yor.
Yor. Yor ekini herhangi bir fiile getirdiğin anda o iş şu anda yapılıyor. Ne zaman başladı beni ilgilendirmiyor. Ama ben o sözü söylediğimde o iş hala yapılıyor anlamına gelir.
Yapılıyor.
Yani örnek verecek olursam Recep, sevmek fiiline yine aynı şekilde seviyor şeklinde. Arkadaşlar bu arada şuradaki i harfi yardımcı sestir. Sevmek fiilini daha kolay söyleyebilmek için araya bir yardımcı ses geliyor.
Evet hocam.
Bunun herhangi bir kip ekiyle alakası yoktur.
Süper.
Seviyor dediğimde şu anda yapılan bir işten bahsediyorum değerli arkadaşlar ve biz buna şimdiki zaman kipi diyoruz.
Doğru.
Hemen burada ben bir uyarı eklemek istiyorum Recep.
Çok güzel hocam.
Bir uyarı eklemek istiyorum.
Nedir hocam?
Buraya bak, ünlem işaretiyle yaptım. Mekte makta eki Recep. Mekte makta eki. Bu ne yapar? Bu şimdiki zaman anlamı katar ama şimdiki zaman eki değildir. Şu an ders çalışmaktayım diyen birisi ya da şu an arkadaşımı beklemekteyim diyen birisi şimdiki zamanı işaret edecek şekilde kullanmıştır. Ancak şimdiki zaman eki yoktur. Burada herhangi bir şimdiki zaman kipinden bahsedemeyiz Recep. Ne yapıyorum? Bir diğer başlığımla, yani gelecek zamanla devam ediyorum.
Gelecek zaman.
İki tane ekimiz var. Aslında bir tane ama farklı biçimi. Ecek, acak ekleri.
Acak.
Bu ekler ne yapıyor Recep? Bir fiile geliyor. Bir fiile geldikten sonra şu anlamı katıyor. O iş yapılmadı daha. Ben o sözü söyledikten bir saniye sonra, bir dakika sonra, bir saat sonra, bir ay, bir yıl, bir asır sonra yapılacak anlamına geliyor.
Daha yapılmadı. Evet hocam.
O iş henüz daha yapılmadı anlamına geliyor.
Yapılmadı.
Yani örnek verecek olursam, sevecek fiiline inceleyecek olursam henüz daha sevmemiş.
Ama sevecek.
Ben o sözü söyledikten sonraki herhangi bir zaman diliminde yapacak anlamına geldi Recep. Ne yaptım? Ve 5. kipimiz geniş zaman. Hangi ekler gelir? Ar, er, ır, ir, ur, ür ya da sadece R harfi Recep.
Er, ur, ür. Çok güzel hocam.
Evet, bu ekler herhangi bir fiile geldikten sonra Recep ne oluyor biliyor musun?
Hocam.
O iş geçmişte yapılıyordu.
Evet.
Bugünlerde de yapılıyor. Gelecekte de tahminen yapılmaya devam edecek anlamı kazanıyor.
Süper.
Yani geniş bir zamanı var. Diğer zamanların Tamamını kapsıyor demek Recep.
Her an her şey olabilir hocam.
Evet, yani tümünü. Pekala bunda bir istikrar olmak zorunda mı? Düzenli bir şekilde mi? Mesela her sabah spor yaparım diyen birisi yani mutlaka hiçbir sabah aksatmadan bu işi yapıyor anlamına mı geliyor Recep?
Bence hayır hocam. Hayır.
Hayır. Yani belli bir istikrarı yoktur. Belki ara ara yapıyordur. Belki düzenli yapıyordur ama bir şekilde geçmişte yapıyor, bu aralar yapıyor. Ne yapacak Recep? Gelecekte de tahmini olarak yapmaya devam edecek anlamına geliyor Recep.
Süper.
Buraya kadar anlamadığımız bir şey var mı?
Yoktur hocam.
O zaman ne yapıyorum biliyor musun?
Dilek.
Dilek kipleriyle devam ediyorum Recep. Evet Recep, dilek kipleriyle devam ediyorum.
Bir tek dileğim var hocam.
Dilek kipleri nelerdir Recep? 4 tane dilek kipimiz var. 1. Gereklilik kipi. 2. Dilek şart. 3. İstek kipi. 4. Emir kipi.
Çok güzel.
4 tane kipimiz var Recep. Şimdi bunları açıklıyorum, detaylandırıyorum. Hazır mısın Recep?
Hazırım hocam.
Gereklilik kipi nedir Recep? Gereklilik kipi bir fiile geldiği zaman o fiile yapılması gerekiyor, yapılması gerekir anlamı katan bir kipimizdir. Bu gereklilik kipinin eki Recep, meli malı ekidir.
Malı.
Bu eklerden biri bir fiile geldiğinde o işin yapılması gerekiyor anlamına gelir.
Çok güzel.
Örneğin Recep, sevmek fiiline yine sevmeli dediğim zaman sevmesi gerekiyor anlamına gelecek şekilde kullanmış olurum.
Sevmeli. Çok güzel hocam.
Recep, şimdi çok bir ekstra bir bilgi vermek istiyorum değerli arkadaşlarıma.
Nedir hocam o?
Sevgili arkadaşlar, değerli öğrenciler, bakın lütfen şuna dikkat edin. Evet, gereklilik kipi yapılması gerekiyor anlamı katar ama bunun dışında tahmin, olasılık anlamı katacak şekilde de kullanılabiliyor. Mesela diyorum ki şu karşıdan gelen var ya, şu gelen pek çıkaramadım ama senin amcan olmalı dediğim zaman olması gerekiyor anlamına mı getirdim ben?
Hayır hocam. Tahmin.
Hayır, tahminimi söyledim sadece. Bu cümledeki meli malı kipi buraya tahmin ya da olasılık anlamı katmıştır diyebilirim Recep. İkincisi dilek şart kipi. Dilek şart kipimiz S ya da sa biçiminde fiile geliyor. S sa biçiminde fiile geliyor ve fiile şu iki anlamdan birini katıyor. Adı üstünde dilek ya da şart anlamı katar.
Şart.
Dilek anlamı kattığını örnek veriyorum. Keşke Recep de bizimle gelse dediğimde ben onu istiyorum, onu diliyorum anlamına geldi değerli arkadaşlarım.
Dilek.
Ama Recep gelirse ben gelmem. Recep gelse hepimiz gideriz dediğimde şimdi ne oldu Recep?
Şart.
Şart anlamına gelecek şekilde kullandım.
Süper.
Ne yaptık Recep? Sevse dediğimde bunu da iki anlama gelecek şekilde kullanalım.
Evet hocam yapalım.
Keşke Recep beni sevse dediğimde burada dilek anlamı kattı, öyle değil mi Recep?
Dedik, dilek oldu hocam. Evet hocam.
Recep sevse ben de severdim dediğimde şimdi de şart oldu.
Şart oldu. Çok güzel.
Evet Recep, geldim üçüncü kipime. Üçüncü kipimde istek kipi. İstek kipinin eki E ya da A'dır Recep. Herhangi bir fiile E, A kip eklerinden biri gelir ve o fiile şu anlamı katar arkadaşlar. Dilemek ya da istemek anlamı katacak şekilde kullanmış oluruz.
Değerli arkadaşlarım, bakın burası biraz tuhaf gelecek. Sizin kulağınıza duyduğunuzda çok tuhaf gelecek. Niye bu tuhaflık var biliyor musunuz? Günlük hayatta kullanmıyoruz da onun için. Pekala hocam, kullanmayıp da ne yapıyoruz? Onun yerine SAS'yi kullanıyoruz değerli arkadaşlar. Şimdi bakın, bir fiili istek kipiyle çekimliyorum. Ben de geleyim, sen de gelesin, o da gele. Biz de gelelim, siz de gelesiniz, onlar da geleler dediğimde kulağa bir tuhaf geldi, öyle değil mi Recep?
Çok garip geldi hocam.
Çok enteresan. Onlar da geleler dediğimde bir tuhaflık var, öyle değil mi?
Evet hocam.
Pekala yanlış mı bu? Hayır, yanlış değil.
Değil mi?
Pekala problem nerede? Problem şu, günlük hayatta onun yerine biz sase kullanıyoruz da onun için böyle kulağımız pek aşina değil o kullanıma.
Ha. Ama yanlış değil.
Kesinlikle yanlış değil Recep.
Çok güzel.
Ne yapıyoruz biz pekala? Bunu kullanmayıp da ne yapıyoruz? Onlar da bizimle gelseler diyoruz. Onlar da bizimle geleler demiyoruz da onlar da bizimle gelseler şeklini kullanıyoruz ki o da dil alışkanlığımız buradan kaynaklanıyor. Normal şartlarda geleler desem de hiçbir kusur, hiçbir problem yok Recep.
Yok.
Evet Recep, geldim dördüncüsüne, emir kipine. Emir kipinin hiçbir eki yoktur Recep.
Yok.
Hiçbir ek kullanmam. Hiçbir ek kullanmadığımda birine emir veririm. Pekala Recep, ben kendime emir verebilir miyim?
Veririm hocam.
Ben çabuk çık dışarı, olur mu?
Derim. Ben diyorum hocam bazen kendime.
<laughs> Normalde olmaz ama, öyle değil mi Recep?
Evet, olmaz.
İnsan kendisine emir veremez. Ya da kim kendisine emir veremez? Bir grup insan da kendisine emir veremez.
Evet.
Biz çıkın dışarı de, olur mu böyle bir şey?
Hocam manyakça bir şey olur.
Olmaz. Çok tuhaf oluyor, öyle değil mi Recep?
Evet.
Çok manyakça ya, bir ne diyoruz ona? Hasta ruhlu <laughs> biri olmak lazım böyle bir ifade kullanmak için.
Olmaz hocam. Evet hocam.
Evet, bunu kullanmıyoruz. Zaten yok öyle bir şey. Bir grup kendisine emir veremez ya da bir kişi kendisine emir veremez. Kime emir verirsin? Karşındakine emir verirsin. Başka kime emir verirsin? Karşında olmayıp uzakta bir yerde senin muhatabın olmayan birine de emir verebilirsin.
Evet.
Mesela sana emir vereceğim Recep, diyorum ki Recep yanıma gel. Karşımdasın ve sana emir verdim, öyle mi?
Evet hocam.
Ama sen karşımda değilsin, başka bir yerdesin. Sana ben emir gönderiyorum. Recep buraya gelsin diyorum. Öyle değil mi Recep? Evet, bu da aynı şekilde emir kipidir.
Evet hocam.
Kipler konusunu tamamladık. Haber kiplerini ve dilek kiplerini anlattım.
Süper.
Buraya kadar anlamadığım bir şey var mı Recep?
Yok gibi hocam.
Yok. Pekala o zaman Recep, aklında kalmayabilir, unutabilirsin. Haber kipleri neydi, dilek kipleri neydi unutabilirsin. Ben sana bir kısa yol vereceğim ve bu kısa yolla aklında tutacaksın. Tamam mı Recep?
Tamam hocam.
Bu cümleyi unutmayacağız Recep. Neymiş bu cümle?
Erecek diyormuş.
Erecek diyormuş. Pekala ne yazdınız hocam siz buraya? Açıklıyorum değerli arkadaşlarım.
Hocam nece bu?
RR bu nedir?
Geniş zaman.
Geniş zaman. Ecek acak?
Gelecek.
Gelecek zaman. Pekala dı di du dü.
Geçmiş.
Nasıl bir geçmiş?
Görülmüş.
Görülen geçmiş zaman. Pekala yor?
Şimdiki.
Şimdiki zaman. Muş?
Muş'ta geçen zaman.
<laughs> Öğrenilen geçmiş zaman.
Öğrenilen zaman. Zaman.
Evet, gördüğümüz gibi arkadaşlar tamamı burada haber kiplerinin.
Bunları ezberliyoruz.
Şimdi ne yapıyoruz? Bunu sadece aklımıza tutuyoruz Recep. Ezberlenecek bir şey de değil, değil mi? Çok kısa bir şey.
Çok basit.
Pekala, haber kiplerini yazdık da dilek kipleri o da var Recep. Melisa'ya emir yok.
O Melisa'ya bak sen ya.
Melisa'ya emir yok. Melisa artık büyüdü, kocaman kız oldu.
Melisa Paşa.
Hemen alınıyor, emir vermeyelim ona. Problem çıkartıyor Melisa'ya emir verdiğimiz zaman.
Evet hocam.
Pekala burada ne var? Hemen söylüyorum Recep. Melimalı gereklilik mi Recep?
Gereklilik. Evet.
Pekala sase dilek şart.
Şart. Dilek şart.
AE istek.
İstek.
Pekala emir neydi? Emirin hiçbir eki yoktu.
Direkt emirdi hocam.
İşte bu şifreyle ne yapacağız değerli arkadaşlar? Kipleri aklımızda tutacağız. Evet Recep, kipleri anlatımını tümüyle tamamladım. Bana sormak istediğin, merak ettiğin bir şey var mı Recep?
Soruları merak ediyorum hocam şimdi.
Evet, o zaman ne yapalım? Sorular gelsin Recep.
Süper.
Evet Recep, soruyla devam ediyoruz. Numaralanmış cümlelerdeki fiillerin anlam özellikleri aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak verilmiştir diyor. Birinci cümlemize bakıyoruz. Soğuktan çocuğun elleri titriyordu. İkinci cümle, bahçedeki çilekleri tavuklar gagalamış. 3. Burada akşama doğru trafik yolları tıkar. 4. Bizim oralarda şimdi ekinler yeşermiştir.
Süper.
Şimdi Recep diyor ki bunların anlam özelliklerini inceleyelim ve doğru olanı tespit edelim diyor.
Evet hocam.
Evet, şimdi bakıyorum, birinci cümleyle başlıyorum Recep. Çocuğun soğuktan elleri titriyordu diyor. Öyle değil mi Recep?
Evet hocam.
Elleri titriyordu. Titremek fiilini inceliyorum şimdi Recep. Titremek fiiline baktığımda onu titriyordu diyebiliyor muyum Recep?
Diyemem.
Diyemem. Pekala, doğada tabiatta kendiliğinden olan paslanmak, çürümek, büyümek, uzamak gibi bir fiil mi?
Değil.
Değil. O zaman bu fiil durum fiili, öyle değil mi Recep?
Durum fiili.
Hem onu diyorum, anlamsız bir şey ortaya çıkıyor. O zaman bu bir durum fiili.
Evet.
Ne yaptım Recep? O zaman A şıkkı ile C şıkkını elemiş oluyorum.
Evet hocam.
Bana ne kaldı? B şıkkıyla D şıkkı kaldı.
D şıkkı.
Sıradan gidiyorum. Durum fiili mi, iş fiili mi ona bakıyorum. İkinci cümleme.
Evet hocam.
Bahçedeki çilekleri tavuklar gagalamış. Gagalamış diyorum.
Evet.
Onu gagalamış diyebiliyor muyum Recep?
Diyebilirim.
Onu gaga, o zaman bu bir iş fiili.
İş fiili.
Üçüncü cümleme bakıyorum. Burada akşama doğru trafik yolları tıkar dediğimde onu tıkar diyebiliyor muyum Recep?
Diyebilirim.
Evet, o zaman nesne alabiliyor mu?
Yine iş fiili.
Alabiliyor. Yine iş fiili ve sonuncu cümleme baktığımda bizim oralarda şimdi ekinler yeşermiştir dediğimde yeşermek tabiatta, doğada kendiliğinden olan gerçekleşen bir şey değil mi?
Tabiatta oluş. Evet hocam.
Evet, bu da bir oluş fiili. Evet, durum, iş, iş, oluş.
Cevap.
Bu nedenle sorumun doğru cevabı D şıkkıdır Recep.
Cevap Denizli hocam. Süper.
Bir sonraki soruyla devam ediyoruz. Numaralanmış cümlelerdeki fiillerin kipleri aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir?
Evet.
1. Ormandan değişik ve ilginç kuş sesleri geliyor.
Süper.
2. İlkbaharda bahçemizde renk renk çiçekler açar.
Evet.
3. Ders çalışırken masa başında uyuyakalmışım. Şimdi Recep, birinci cümledeki fiilin kipini inceliyorum. Ormandan değişik ve ilginç kuş sesleri geliyor dendiğinde, geliyor fiilinde gelmek fiilinin şimdiki zaman eki olan Yor ekini aldığını görüyorum. Doğru mudur Recep?
Doğru hocam.
O zaman birinci cümlemiz nedir? Şimdiki zaman kipiyle çekimlenmiştir.
Şimdiki zaman.
Evet, ikinci cümlemize baktığımızda ilkbaharda bahçemizde renk renk çiçekler açar diyor. Açmak fiiline ar, er geniş zaman kip eklerinden biri gelmiş mi?
Ha, geniş zaman.
Gelmiş. O zaman bu da geniş zaman. Üçüncü cümlemize baktığımda uyuyakalmışım diyor.
Süper.
Uyuyakalmışım. Mış miş eki nedir?
Geçmiş.
Geçmiş zaman. O zaman ne yapacağız Recep?
Yine cevap Denizli çıktı hocam.
Birinci cümle şimdiki zaman, ikinci cümle geniş zaman, üçüncü cümle geçmiş zaman.
Geçmiş zaman.
Bu nedenle sorumuzun doğru cevabı D şıkkıdır Recep.
Yine Denizli oldu hocam. Bu arada iki soru çözdük.
Evet Recep.
İkisinin de cevabı Denizli çıktı.
Evet Recep, burada sana farklı bir yorumlama malzemesi de vermiş olduk eline.
Şans. Bundan sonra Denizli diye atacağım hocam.
Evet Recep, bundan sonra sorularda sen Denizli dediğinde tutma ihtimali %70'in üzerinde bir oranlama var sanki, öyle mi Recep?
Bakacağız hocam ona. Evet hocam. Bir dahaki dersi de deneyeceğim, bakalım tutacak mı?
Recep, bundan sonra ben de soruların hepsinin cevabını D olmayacak şeklinde ayarlayacağım o zaman.
Denizli olarak. <laughs> Olur hocam.
<laughs> Evet Recep.
Hocam peki bir sonraki videodan ne istiyoruz?
Recep, bir sonraki videoda fiille kaldığımız yerden devam ediyor olacağız.
Çok güzel arkadaşlar, kanala abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Lightboard'la alakalı ne düşünüyorsunuz? Sevdiniz mi? Onu da yazın. Ve sizi hakikaten dinliyoruz. Ona göre de mesela bugün işte Lightboard'da dersi anlattık. Belki daha fazla da gelir. Hocam bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın arkadaşlar.